Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hanker'den yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, sezon finalinden sonra sevilen çiftimiz birlikte tatile çıktı ve tatilden ilk kareler gelmeye başladı. Şimdiye kadar çıkan aşk dedikodularını hep yalanlayan çiftimiz bakalım bu görüntülerden sonra nasıl bir açıklama yapacak? Tabii ki herkes sabırsızlıkla bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.